Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz ve PlayStation otuzuncu yılı olduğu için PlayStation'ı şimdi bizde PlayStation üç var. Deniyoruz. Beyaz bir ekran çıkıyormuş, bakacağız.
Can.
Ah, beyaz bir ekran çıkıyor diyorlar. Hiçbir şey çıkmadı. Normal ki hali. Yok arkadaşlar, hiçbir şey yok. Yok, yemin ederim. Acaba oyunlara girince mi oluyor? Bakın, yok. Beyaz ekran da çıkmadı. G T A beşe girdim. PlayStation dört veya beşte oluyor arkadaşlar.